Türkiye'nin kalbinde tarihe bakışımızı değiştiren bir yer bulunuyor. Göbekli Tepe sadece bir arkeolojik alan değil, karmaşık ve anıtsal yapılarıyla, üzerinde incelikle işlenmiş oymalarla dolu bir kompleks. Bu oymalar hayvanları, soyut sembolleri ve insan benzeri figürleri tasvir ediyor. on iki bin yıl öncesine dayanan Göbekli Tepe, Stonehenge'den ve hatta Mısır piramitlerinden bile eski. Göbekli Tepe'nin bin dokuz yüz doksanlarda keşfedilmesi, arkeoloji dünyasında büyük bir şaşkınlık yarattı. İnsanlık tarihinin yerleşik anlatısını sarstı. Karşımızda daha önce düşünüldüğünden binlerce yıl önce var olan gelişmiş bir medeniyetin kanıtı vardı. Bu insanlar kimdi ve neler yapabiliyorlardı? Göbekli Tepe'nin varlığı cevaplardan çok soru işaretleri yaratıyor. Varlığı bile insan medeniyetinin zaman çizelgesini yeniden gözden geçirmemize neden oluyor. Uzak geçmişimizde ileri bilgiye sahip varlıklar tarafından ziyaret edilmiş olabilir miyiz? Bu gizemli alanın inşasında rolleri olmuş olabilir mi? Kanıtlar, dostlarım, oldukça ikna edici. Göbekli Tepe'nin büyüklüğü ve karmaşıklığı akıl almaz. Avcı, toplayıcı bir toplum nasıl olur da böyle bir alan yaratacak bilgi ve beceriye sahip olabilir? Cevap, arkadaşlar, gezegenimizin ötesinde olabilir. Göbekli Tepe'nin inşası, uzmanları şaşırtmaya devam eden bir mühendislik harikası. Bazıları yirmi tona kadar ağırlığa sahip devasa T şeklindeki sütunlar, taş ocağından çıkarılmış, taşınmış ve şaşırtıcı bir hassasiyetle dikilmiş. Bu sütunlar bazıları otuz metre çapa ulaşan dairesel alanlarda düzenlenmiş. O dönem insanların kullandığı aletler taş ve kemikten yapılmış ilkel aletlerdi. Bu kadar ilkel aletlerle böylesine büyük taşları işlemeleri imkansız görünüyor. Geleneksel arkeoloji, sınırlı teknolojiye sahip bir toplumun bunu nasıl başardığını açıklamakta zorlanıyor. Kendi bilgilerinin çok ötesinde bilgiye sahip varlıklardan yardım, rehberlik almış olabilirler mi? İleri teknolojilere sahip dünya dışı ziyaretçiler tarafından desteklenmiş olabilirler mi? Bu olasılık, dostlarım, göz ardı edilemeyecek kadar ilgi çekici. Göbekli Tepe'de sergilenen hassasiyet ve sanat, ilkel bir kültüre işaret etmiyor. Karmaşık oymalar, astronomik hizalanmalar, hepsi mühendislik, astronomi ve sanatta derin bir anlayışa sahip bir medeniyete işaret ediyor. Bu, ilkel avcı toplayıcıların işi değildi. Bu onlara atfettiğimizden çok daha gelişmiş bir medeniyetin eseriydi.
Eski astronotların dünyayı ziyaret ettiği ve erken medeniyetlerle etkileşime girdiği fikri yeni değil. Ancak Göbekli Tepe bu teoriyi destekleyen ikna edici kanıtlar sunuyor. Alanın büyüklüğü, gelişmiş inşa teknikleri ve gizemli oymalar o dönem insanların kapasitesinin ötesinde bir bilgi birikimine işaret ediyor. Eski astronot teorisini savunanlar, dünya dışı varlıkların uzak geçmişimizde dünyayı ziyaret ettiğini öne sürüyorlar. Bu varlıkların iddialarına göre ileri bilgilerini erken insanlarla paylaşarak teknoloji ve kültürde önemli sıçramalar yapmalarına yardımcı olduklarını söylüyorlar. Göbekli Tepe bu eski etkileşimin bir kanıtı olabilir mi? Kanıtlar, dostlarım, oldukça ikna edici. Göbekli Tepe'deki oymalar uzun kafalı ve badem gözlü garip varlıkları tasvir ediyor. Genellikle miğfer veya başlık takmış olarak gösterilen bu figürler, dünya dışı varlıklara dair modern tasvirlere çarpıcı bir şekilde benziyor. Dahası, Göbekli Tepe'deki sütunların astronomik hizalanmaları, yıldızlar hakkında gelişmiş bir anlayışı gösteriyor. Bu bilgi, başka bir dünyadan gelen ziyaretçiler tarafından aktarılmış olabilir mi? Bu olasılık oldukça heyecan verici. Dördüncü bölüm. Taş üzerindeki mesajlar, uzaylı bağlantısının şifresini çözmek. Göbekli Tepe'deki oymalar sadece dekoratif değil. Bu alanın inşaatçılarının gelecek nesillere bilgi aktarma yolu, bir iletişim biçimi oldukları düşünülüyor. Peki bu oymalar bize tam olarak ne anlatmaya çalışıyor? Bazı araştırmacılar, oymaların kuyruklu yıldızların gelişi veya yıldızların konumları gibi astronomik olayları tasvir ettiğine inanıyor. Diğerleri ise onları tanrıların veya mitolojik varlıkların temsilleri olarak görüyor. Peki bu oymalar daha fazlasıysa, ya bunlar dünya dışı atalarımız tarafından bırakılan geçmişten gelen mesajlarsa? Uzun kafalı ve badem gözlü insan benzeri figürler özellikle ilgi çekici. Genellikle hareket veya uçuşu andıran pozlarda tasvir edilen bu figürler, eski çağlarda dünyayı ziyaret eden dünya dışı varlıkların temsilleri olabilir. Bu oymalar, onların varlığının bir kaydı, atalarımızla etkileşimlerinin bir kanıtı mı? Göbekli Tepe'de bulunan semboller de önemli. Genellikle geometrik şekiller olan bu semboller, dünyanın dört bir yanındaki diğer antik alanlarda bulunan sembollere çarpıcı bir şekilde benziyor. Bu, hepsi dünya dışı ziyaretçilerden etkilenen küresel bir antik medeniyetler ağının kanıtı olabilir mi?
Beşinci bölüm, Zamanda Yankılananlar, Göbekli Tepe ve Antik Medeniyetler. Göbekli Tepe, antik kültürlerin birbirine bağlılığının bir kanıtı olarak duruyor. Alanda bulunan semboller ve motifler, diğer antik medeniyetlerden gelenlerle örtüşüyor ve ortak bir bilgiye veya etkiye işaret ediyor. Benzerlikler, sadece bir tesadüf olamayacak kadar çarpıcı. Örneğin, eski Sümerler, çivi yazısı tabletlerinde göklerden dünyaya inen güçlü varlıklar olan Anunnaki'yi anlatmışlardır. Göbekli Tepe'de tasvir edilen figürlere çok benzeyen bu varlıklar, ileri bilgi ve teknolojiye sahipti. Anunnaki ve Göbekli Tepe'nin inşaatçılarının aynı varlıklar olması mümkün mü? Benzer şekilde anıtsal yapıları ve ileri bilgileriyle bilinen eski Mısırlılar, uzun kafalı ve badem gözlü varlıkları tasvir eden karmaşık hiyeroglifler bıraktılar. Genellikle Mısır panteonunun tanrılarıyla ilişkilendirilen bu varlıklar, Göbekli Tepe'de bulunan figürlere çarpıcı bir şekilde benziyor. Kültürler arası bu benzerlikler, ortak bir noktaya, bu antik medeniyetleri birbirine bağlayan ortak bir tarihe işaret ediyor. Dünya dışı temas, bu ortak nokta, bu antik toplumlarda gözlemlenen ileri bilgi ve kültürel benzerlikleri açıklayan eksik halka olabilir mi? Geçmişin gizemli bağlantılarını ve ortaya çıkardıkları sırları düşünürken, Göbekli Tepe'nin günümüzdeki anlamını kendimize sormalıyız. Bu muazzam alan, sadece atalarımızın gelişmiş becerilerine bir kanıt olmakla kalmıyor. Aynı zamanda bizi bilinmeyeni keşfetmeye ve anlayışımızın sınırlarını sorgulamaya davet eden bir fener işlevi görüyor. Modern teknoloji, yeraltı radarı ve ileri arkeolojik teknikler gibi araçları kullanarak Göbekli Tepe'nin sırlarına daha derinden inmemize olanak sağlıyor. Ancak her keşifle birlikte yeni sorular ortaya çıkıyor. Bu ilk inşaatçıları böylesine ayrıntılı bir yapı inşa etmeye iten neydi? Hangi bilgiye sahiptiler ki biz daha yeni anlamaya başlıyoruz? Göbekli Tepe, insanlık tarihi algımızı zorluyor. Medeniyetin zaman çizelgesini ve kültürel mirasımızın kökenlerini yeniden düşünmeye davet ediyor. Geçmişin kapalı bir kitap değil, her yeni bulguyla sürekli yeniden yazılan canlı bir anlatı olduğunun bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Bu kadim taşların gölgelerinde kendi yolculuğumuzun yankılarını buluyoruz. Bilgi ve anlayış için bitmeyen bir arayış. Göbekli Tepe'yi keşfetmeye devam ederken sadece geçmişi ortaya çıkarmıyoruz. Aynı zamanda geleceği de şekillendiriyoruz. Ben Engin Gezici, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.